Merhaba sevgili seyirciler. Efendim Karadeniz'de denize girmek tehlikeli ama bu güzel denizi seyretmek çok zevkli. Ee, kışın ortasında e, Doğu Karadeniz kıyılarını dolaşacağız. Çok güzel karlı görüntülerimiz var. Bol bol da yağmur yağıyor ama burası Karadeniz, her an güneş açabilir. İlk durağımız Rize'nin meşhur ilçesi.
Çay elinden öteyi yeşil çay bahçeleri, yeşil çay bahçeleri, yeşil çay bahçe. Çay filisi toplayıp peştemali kızları, peştemali kızları, peştemali kız. Çayeli'ne hoş geldiniz.
Hoş Beni yaktığın gibi
Efendim bugün Çayeli'nin pazarı.
Evet bebeğim.
İsim nedir?
Hava.
Havacım da bak almış ürünlerini.
Evet.
Ee, say Havva, bunlar nedir?
Evet. Bu misir, bu misir kırması, bir kalonu, bu bir incesi.
Tamam.
Bunu lahana çorbalara kullanıyoruz, bunu sarmalara kullanıyoruz.
Hı hı. Köy yumurtası.
Evet, yerli. Bu da ola köy peyniri, köy mincisi.
Tamam, geldik peynirlere. Sen yaptın tabii, değil mi?
Evet, onun ayran yağı var.
Efendim tabii buradaki ürünlerin hepsi organik. Bir de çayeli e, deyip geçmeyin.
Evet.
Çok meşhur mandalinası var.
Evet.
Ve de bu sene çok bol olmuş.
Evet.
Kivilerimiz organik, biz kendimiz yetiştiriyoruz. Bunlar hep inek gübresinden oluyor.
İnek gübresinden olduğu için de şunların büyüklüklerini görüyorsunuz.
Organik bunlar.
Ayağında çorapları topuktan dize
Senin nelerin var? Yağ mı getirdin sen?
Benim yağım var, peynirim vardı, peynir diye sattım bunları.
İyi maşallah.
E, mincimiz olur, peynirimiz olur. Çok öyle.
İki yağ mı var?
İki yağım kaldı, evet.
Pazara geldiğiniz zaman ürünlerinizin yanı sıra biraz da eğleniyorsunuz aranızda, değil mi?
Evet, eğleniyoruz, konuşuyoruz, zevkli oluyor.
Zevkli oluyor.
Alıştık bunu.
Alışveriş yapıp gidiyorsunuz.
Gidiyoruz.
Köyde mi oturuyorsunuz?
Yo, çarşıya oturuyoruz.
Çarşıda otursan köyde otur.
Ben köye oturuyorum. Çarşıya da evim var ama inmiyorum. Sarmayı var, yukarı daha iyi oluyor.
Sarmıyormuş ya. Köy daha güzel değil mi?
Köy daha iyi, evet.
Şimdi hava her an yağabilir.
Evet.
Burası da Karadeniz, yağışı bol olur.
Evet.
O zaman ne yapıyorsunuz? Üstü açık.
Yağmur işte üstü açık yağıyor bize, kaçayırık, gidiyoruz çimiler işte, duramayırık.
Çok yağarsa toparlıyorsun, gidiyorsun.
Evet. Toparlayırık, gidiyoruz, satamayırık.
Satamıyorsun.
Dizdim ipek teline.
Hayri Bey pazarda geldi bizi vurdu. Yerli fındığım var, yerli fındığım var diye.
Evet, evet.
Nerenin şimdi söyle bakalım.
Bu buranın Şendere köyü, Venekdere dediğimiz yerin fındığıdır. Çok güzeldir. Yani bu on beş lira kilosu.
Kaça fındığın kilosu? on beş lira. Bu? Bu ne?
Bu beş liradır. Buranın çam sakızı dediğimiz meşhurdur.
Ne yapılır bu?
Bu çiğnenir. Medenin suyunu alır. Çok iyidir.
Sevgili seyirciler. Şimdi Karadeniz'de e, bulunmadıysanız e, şu ortamı size anlatmam lazım. Bir şey istediğin zaman ne yaparlar ederler, o olayı ya da e, istediğiniz bir yemekse onu yaratırlar. Şimdi biz Çayeli'nde pazarda dolaşırken dedik ki ah bir tulum olsa da onlar bir horon tutsa dedik. Vallahi bir dakikada Uğur Bey geldi.
Her komadan bir yaprak, her komadan bir yaprak. Olsun keremet omuz, olsun keremet omuz. Hey, hey! Karşıya kayalara, karşıya kayalara. Keçi vurur canını, keçi vurur canını.
Efendim güzel bir yere getirdik sizi. Şimdi Çayeli'nden on iki kilometre uzaklıkta Ağran e, Şelalesi. E, gerçekten e, hoş bir şelale. Hatta bahar aylarında tabii su daha coşkulu akıyor. Eriyen kar suları ve kaynak sularından oluşan bu güzel e, şelaleye Doğu Karadeniz turları muhakkak uğruyor. Çok da güzel bir çevre düzenlenmesi yapılmış. Şimdi e, güzel bir restoran var, onu ziyaret edeceğiz. Uğur'u bırakmadık. Ağran Şelalesi'ni e, gezerken Uğur da tulumuyla bize eşlik ediyor. Şimdi efendim e, hemen e, şelalenin yanında tesis var dedim. Sahibi Metin Bey, ama Metin Bey çok yönlü. E, ne işlerle uğraştığını söyle sıralarsak.
Ee, ben Ağran Şelalesi Turizm Tanıtma Derneği Başkanıyım. Aynı zamanda buradaki tesisin sahibiyim.
Şimdi bir düşünüz varmış, onu gerçekleştirmek için uğraşıyorsunuz.
Şimdi e, yirmi iki senedir İstanbul Üsküdar'da ikamet etmekteydim. Hayallerimin peşine buraya geldim. Çocukluğumun büyüdüğüm yere geldim. Çoluk çocuğumla beraber aile şirketi olarak bu tesisi burada yaptık.
İstanbul'da ne varsa satmışsınız burayı.
Hepsini sattım, hepsini sattım. İstanbul orada kalsın. Biz burada mutluyuz. Gelen insanlara da iyi hizmet yapmaya çalışıyoruz.
Ne güzel. Turlar geliyor e, uğradığı zaman tesiste yöre yemekleri yiyebilir. Hatta bir taraftan efendim konaklama yeri hazırlanıyor.
Mutlaka. O da yaza, yaza inşallah yetişecek efendim.
Herhalde yaza girecek.
Ustalarımız çalışıyor.
Aile şirketiyim dediniz. Herkes çalışıyor değil mi?
Evet, kayınvalidem, annem, halam, teyzem ne bulursak köyde hepsi geliyor, yardım ediyor.
Efendim tesisin sahibesi Miyeser Hanım.
Ee, şimdi mutfaktayız. Birçok yemekler yapmışlar ama bazıları da değişiktir, e, yapılışını görmenizi isteriz dediler. E, Miyeser ne yapacağız şimdi?
Evet. Biz bizim yöremize ait pepeçura yapacağız.
Şimdi
Üzüm şırasından yapılıyor. Önce iki litreye yakın şıramızı döküyoruz. Bir bardak şekerimizi ilave ediyoruz.
toz şeker.
Mısır unumuzu, evet.
Unsuz olmaz.
Onu da ilave ediyoruz. Muhallebi haline gelene kadar pişireceğiz.
Müşerref Hanım Miyeser'in annesi.
Evet.
O da tabii e, işe dahil olmuş.
Evet.
En güzel, en zorlu yemekleri size yaptırıyordur, değil mi?
Evet. Evet.
Ne yapacağız?
Hamsili ekmek yapacağız.
Hadi bakalım.
Pazı, soğan, un, hamsisi var, salçası var, yumurtası, yağı.
Çok faydalı bir ekmek.
Evet.
Efendim şelalenin hemen yanında restoranımızda yöresel yemekleri hanımefendiler harıl harıl e, hazırladılar. E, Metin Bey'in e, eşi ve e, ailesi yardım etti. Şimdi bu yemekleri yemek e, isterseniz önceden rezervasyon yaptırmanız e, gerekiyor. Şimdi bir şey daha geldi. Bu mıhlama mı? Mıhlamanız. Şimdi efendim mıhlamayı kontrol edeceğiz. Peynirleri görüyorsunuz şimdi yapıldı. Miyeser'cim ne yaptın?
Hamsi çıltası.
Seyircilerimiz de görsün. Oo, kıvırdık da. Şimdi bunu her an yapabilir misin? Bu da mı rezervasyon yapılması?
Bunlar rezervasyonla çıkanlar.
Ama şimdi benim favorim olan Laz böreği kim yaptı?
Laz böreğini annem yapıyor ve de çok da seviliyor.
Kabağın tatlısını yapıyorsunuz. Bu
Bu fırında kabak.
Fırında.
mısır ekmeği var.
Evet.
Turşu kavurması, yani fasulye kavurması.
Kara lahana sarmamız. Normalde sütlaç gibi muhallebi şeklinde.
Şu gördüğümüz kabağı mı kullanıyorsun?
Kabak sütlüsü olarak. Evet, o kabağı kullanıyoruz. Hem beyazı hem siyah olan kabağımız var. Onları kullanıyoruz.
Pepeçura böyle soğudu.
Bu da bize ait.
Aynı muhallebi gibi oldu.
Evet. Evet.
Buranın üzümlerinden değil mi?
Evet. Siyah üzüm, kokulu üzüm de söyleniyor.
Hafif de mayoş. Evet. Hadi bakalım, bıçaklar da hazır. Keselim. Evet. Sıcak sıcak efendim. Evet. E, ben şimdi Laz böreğinden tatmak istiyorum.
Evet. Siz onu tatmadan önce bu yöreye ait olan kestane balımız var. Ağran Şelalesi'nde yetişiyor. Onu isterseniz ben size bir göstereyim. Bir de bunun tadına bakın. Doğal, katkısız balımız var.
Hop hop. Hop hop.
Titre titre. Geliyorum bir daha. Oy oy. Hey hey. Hop hop. Yaşa yaşa.
Efendim şimdi Çayeli'nde bir yaşam müzesindeyiz. Ee, müze bir hayırsever yaptırmış.
Evet, bu hayırsever iş adamı Ahmet Hamdi İshakoğlu, rahmetli oldu kendisi. Onun vasiyeti üzerine çocukları tarafından.
Yapıldı, yapıldı gerçekten.
Çayeli, evet.
Şimdi o kadar güzel gerek fotoğraflarla olsun, e, gerekse e, canlandırmayla çok hoş mekanlar oluşmuş. Mesela şu anda bulunduğumuz e, karşıda dağlar var. Neresidir?
Evet, bu arkamızda görmüş olduğumuz Çat Yaylası'dır bu. Buradaki e, panoramik görüntüde arıcılık ve atmacacılık e, canlandırmaya çalıştık.
Şimdi tabii çayeli deyince hemen atmaca akla geliyor değil mi?
Tabii tabii, atmaca ve atmacanın yakalanışı. Burada atmacacılık bir sevda. Ee, burada insanlar nasıl çocuklarını kollarına takıp dolaşıyorlarsa aynı şekilde atmacalarını da kollarına takıp dolaşıyorlar.
Bu arada tabii e, arıcılık da en yaygın e, burada gelir kaynaklarından biri.
Evet evet, burada hem karakovan balı hem de normal petek balı olarak iki şekilde ballarımız var.
Şimdi efendim canlandırmalarda e, gerek bayan olsun gerek erkek olsun bir takım e, yüzler var ve hiçbiri birbirine benzemiyor. Çünkü özel bir işlem uygulanmış değil mi?
Evet, buranın dekorunu Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Sahne Dekorları ve Kostüm Bölümü öğretim görevlisi hocalarımız yaptılar. Ee, bu mankenler birebir insan yüzünden kalıp alınarak yapıldı. Onun için hepsi birbirinden farklı ve gerçekçi.
Efendim burası tabii Çayeli. Şimdi yine Yaşam Müzesi'ndeyiz. Bir tarafta çay toplayan hanımefendiler. Tabii e, balıkçılık da çok yaygın. E, balıktan dönen e, beyler, balıkçılar.
Çayeli'ni anlatabilmek için bu küçük mekanda, küçük sayılabilecek bir mekanda Çayeli'ni görmek isteyen burada her şeyi de görebilir.
Ana gelir çay değil mi?
Tabii. Kesin bizim burada ana gelir yüzde seksenin üstünde çay. Yüzde doksana yakın oranında çay. E, son zamanlarda biraz kivicilik ama oluşmaya başladı ama çok profesyonelce olmadı. Çok amatörce gidiyor. Burada e, katma değer sağlayan çayeli bakır işletmeleri var. Türkiye'nin madencilik sektöründeki ihracat şampiyonumuz. Onun da ciddi bir geliri vardır ilçemize. Bu anlamda bizim ilçemiz e, kendi nüfusuna göre e, refah seviyesi yüksek bir ilçedir.
Çayeli'nde böyle çay içebileceğiniz mekanlar var. Gerçekten çok lezzetli çaylar demleniyor. Şurada rengini de göstereyim şöyle.
Tavşan kanı.
<laughs> Tavşan kanı, evet.
Evet, evet, kesinlikle tavşan kanı.
Ee, şimdi pazarı da dolaştık. Pazarda hanımların size mesajı var. Diyorlar ki yağmurda üstümüzün kapanması lazım. Ama sevindirici bir haber var, proje varmış.
Evet, biliyoruz. Tabii. Şu anda biz projesini çizdirdik, yerler aşamasında yapacağız yerlerini. Onlar çok modern bir yer. Hatta biz orada dışarıdan gelen malların satıldığı yerler de var. Bizim niyetimiz de tamamen doğal, organik, burada yetişen malları satmak. Yani yöreye özgün bizim yani şey, büyük şehirlerdeki tabirle köy pazarı.
Veya köylü pazarı. O konsepte bir şey düşünüyoruz. Ee, çok yakında hizmet açacağız inşallah.
Efendim bir de bana bir hatıra veriyorlar.
Evet.
Ee, tabii çay elinde olunca çayla ilgili bir şey olması lazım.
Biz Nuray Hanım'ın çayeliğini unutmayacağından eminiz. Fakat daha da sık aklına gelmesi için ve e, göz önünde olması için Çayeli Belediye'mizin bir armağanını kendisine ve çay takımı hediye edelim. Bunun bir özelliği var. Bu tamamen bizim e, buradaki hanımlarımızın kendilerinin yaptıkları altın yaldız işlemeli ve çay figürlü bir çay bardağı.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Efendim Karadeniz'e geldiğiniz zaman korkusuzca satın alacağınız ürünlerden biri de bal. Çünkü bu güzel dağlarda, yaylalarda en güzel ballar yetişiyor. Tabii başka bölgelerimizin balları da satılıyor.
Var, var şu anda var hepsi.
Şimdi Şaban Bey arıcılıkla uğraşıyor. Hem malzemelerini satıyor hem de balları.
Evet.
Söyle bakalım.
Evet, şu anda bizde her çeşit bal bulunmaktadır. Yani
Şimdi önce senin tanıtımını buranın ballarıyla başla.
buranın balı kestane balı, komar balı. Komar balı böyle beyazlar, bu hali alır. Kestane balı şu halde kalır. Ardahan balları da var. Bizim buradan arıcılar giderler. Orada balını yaparlar, gelirler buraya. Biz burada da yüzde yani seksen doksan balımızı tahlil yaptırırız, vitrinde satarız.
Sevgili seyirciler, Çayeli'nde çarşı pazarı dolaşıyoruz ama sizin için dolaşıyoruz. Çünkü gerçekten bu organik ürünleri satın alabileceğiniz çok mekan var. Onlardan biri de işte burası, peynir ve tereyağı çeşitliliğinin olduğu
Evet. Pazar. Tamamen tereyağı, peynir, köyde vatandaşın yatırıyor pazar gibi yani. Yani bir de var köyde Fadime, yani köyde kadınlarının hala, ha, Fadime halanın <laughs> ya.
Fadime'nin diyor bak. Bak şimdi Fadi, bu kesin Fadime'nin yaptığı tereyağı değil mi?
Evet, he, evet. Şimdi şu mesela mesela şu peynirler. Yani bunlar tamamen şeyin köyde vatandaşın yapmış olduğu el, el, el peyniri, el peyniri.
Hanımların yaptığı. Bir de bunlar var.
Bir de bu da işte bu da onu da tek muhlama için yine yumurta için sucuklu yaparsın.
Kuyu, mıhlama değil mi?
Her şekilde yumurta da kırarsın.
Uzayan peynirler.
Evet. Tamam.
Ne kadar kilosunuz?
Şimdi on beş liradan yirmiye kadar var efendim.
Ne kadar güzel idi de çocukluk yıllarımız, çocukluk yıllarımız.
Evet beyler, gördüğünüz gibi balıklarımız tezgahta, bol, güzel, kaliteli, orijinal, F R C değil yalnız, orijinal balık. Her yerde var, böylesi yoktur.
Celal Bey, nelerin var say bakalım.
Efendim abla. Barbunumuz var, hamsimiz var, istavritimiz var, somonumuz var, palamutumuz var, iki çeşit mezgitimiz var. Gördüğünüz gibi şuraya ağalar için de özel balıklarımız var. Yemek için yani lokantada.
Vefasız alemde ay uşaklar benden de.
Efendim taze taze balıklar burada satılıyor. İsterseniz burada yeme şansınız da var. Burada oturarak şöyle küçük bir e, Ne diyelim? Dört masalık bir öyle yer e, yapmışlar.
Esnaflardan. Evet, aynen öyle. Evet.
Şimdi aşçımız hazırlıyor bakalım.
Evet.
Ee, me- bir porsiyon mezgit.
Şu an mezgitten başla.
Hamsi nasıl yapıyorsunuz?
Hamsiyi normalde de unlu yapıyoruz. Ama ekstra olarak bizim vatandaşa teklifimiz unsuz yemesinin. Çünkü balığın e, lezzetini alıyor orada. Yapacağız.
Bir de şey, zargana burada çok seviliyormuş değil mi?
Zargana bizim balığımız ya. Yeşil kılçıklı balık. Fosforu yüksek. Bizim popüler balığımızdır. Daimi olmaz burada ama olduğu dönemlerde de bizim popüler balığımızdır yani.
Biz efendim burada yemeği tercih ettik. Hemen turşu da geldi. Hiçbir şey konmadan çıtır çıtır yapıldı.
Bahçende gül var mı? Gül dibinde yol var mı? Kız bahçende gül var mı? Gül dibinde yol var mı? Şu
Efendim bugün kapalı bir havaydı. Böyle yağmur çiseledi ama Rize'nin İkizdere ilçesine giderken bir e, kar yağışıyla karşılaştık. İnanın insan bakmaya doyamaz.